Baba tamam.
Ben senin ne hissettiğini bilmiyorum mu sanıyorsun? İçim yanıyor hala. Aklını başına topla. Yazık değil mi sana ya? Sevgiline yazık değil mi? Bize yazık değil mi lan? Bütün gün kafanda kuruyorsun. Yok öyle olmasaydı, yok böyle olmasaydı. Dinle beni oğlum, dinle beni. Yeme sen, yeme, içme. Miden kanasın, yavaş yavaş geber. Beni de anneni de gebert üzüntüden yavaş yavaş. Biz de gidelim. Ne olacak lan sonra? Geri gelecek mi hadi? Gelecek mi? Gelecek!
Geçen gün aklıma ölümüm geldi. Sensizlik bir mızrak gibi saplandı kalbime. O son anı hatırladım, seni koyup gidişimi. İlk defa bu kadar üzüldüm dünyaya geldiğime. Ölüm kaçınılmaz bir sonuç. O soğuk kelime korkudan büyümüş gözlerimde. Hayaller can verecek biliyorum, üzüleceksin ama ölüm bir gerçek. Bir yerde sevişmek gibi, bir yerde yaşamak gibi. Ne hazin sıcaklığımızın bizi terk etmesi ve yüzümüze birbiri ardınca kapanan kapılar. Er geç bir el uzanır, son kapıyı çalar. Anlarız kaçınılmaz anın geldiğini. Şehre bomba düşmüş gibi aynalar, camlar kırılır. İnsanlar arar da bir türlü bulamaz güzelliğini. Kimse benim kadar bilemez ölümün rezilliğini. Seni koyup gitmenin hüznünü ben anlarım. Çünkü ben sende buldum kendimi, sende sevdim. Senin yanında senle değerlendirdim zamanlarımı. Ne acı gün kadehlerin boşalması. Şarkılar yarım, mevsimlerin birbiri ardınca bir anda bitivermesi. Ansızın toprakla dolması gözlerimizin. Kanımıza o çirkin böceklerin girmesi. Kim bilir, ölüm bir çilenin sona ermesi. Belki güzeldir şu sefil dünyaya boş gözlerle bakmak. Ne çare ki sen varsın o dünyada sen. Benim korkum ölüm değil, seni yalnız bırakmak. M C Ahmet, o da bir hayaldi.